Babam bak, görüyor musun?
Hı hı.
Su içerisindeki böcekleri.
Evet.
Böcekler aslında su içerisinde yüzmezler. Bunlar nasıl gidiyor onu anlamadım ben.
Karınca mı acaba?
Babacığım bunlar karınca değil. Bunlar farklı bir tür ya.
Ne?
Bunlar normalde bu şekilde solunum yapmazlar.
Solunum?
Solunum, nefes alma. Su içerisinde.
Hı. Havuzda böcekler var.
Evet. İçinde bak bak gidiyor.
Ay, ay. Arı bile var içinde, arı arı.
Arı tamam yüzeyinde de içinde yok ama.
Aa, bakın gezenler var şu yerde.
Ne olabilir ki acaba bunların isimleri?
Bunlar nasıl yüzüyor baba suyun altında?
İnan bilmiyorum oğlum.
Nasıl yüzüyorlar ya?
Bakın.
<laughs>
Cihangir sen gördün mü onları?
Baba gidiyor gidiyor gidiyor. Bak bak şurada.
Ben gördüm, şimdi bir tane yakaladım. Kımıldarsa.
Ben de gördüm. Aa bak şurada şurada.
Tamam. İçinde çok var.
Aa burada burada.
Hani?
Bak.
Bunların trake solunumu var da su altında trake solunumu nasıl yapıyorlar ama?
Trake solunumu ne demek?
Babacığım böceklerin yaptığı bir solunum. Bizim mesela akciğerde solunum yapıyoruz ya.
Hı hı.
Böcekler de trake solunumu yapıyor.
Hı hı.
Kanlarını temizliyor. Kandaki karbondioksidi.
Şu
Bak hemen nasıl hızlı gidiyor ya. Yakalayamıyorum ya. Kamerayı yakalamıyorum babacığım. Gidiyorlar, uçuyorlar. Dur Cihangir, dur dur.
Maraton mu ben? Karınca maratonu olsun.
Aa ben dedim buna. Bak gidiyor.
Evet ben de gördüm.
Bak.
Her tarafta var da küçük işte, kamerayla yakalayamıyoruz.
Hı hı. Havuzda hepsini öldüreceğiz. Hepsini kanıtları öldüreceğiz ha.
Hayır, öldürmeyelim biz bunları.
Aa bak.
Ay.
Aa bak.
Görüyor musun? Suyun içerisinde yürüyen böcekler.
Karıncanın kopyaları.
Yok, karıncaya benzemiyor hiç babacığım. Bunlar çok farklı bir tür.
Hadi arkadaşlar.
Cihangir düşebilirsin.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşür müyüz?
Hı hı.
Tamam hadi görüşürüz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.